Evet dostlar. Vallahi selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada bizim için çok güzel şeyler oldu. Totalde toplamda 101 aboneye ulaşmışız. Yeni gelen herkese teker teker hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Ailemize hoş geldiniz. İlk merhaba diyerek başladığımız bu güzel ailede şimdi 101 kişiyiz. Büyük bir aile olmaya devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi gelelim ve selam bugünkü hasbihalimize, muhabbetimize. Bugünkü konumuz ilgi alanı. Hepimizin küçük de olsa bir ilgi alanı olmalı mı? İlgi alanımız olmazsa neler olur? Olursa neler olur? Bunları değerlendireceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. İlgi alanımız olmazsa hiçbir şeyimiz olmaz arkadaşlar. Şimdi ilgi alanımız olması gerekiyor. İşte en küçük örnekleri veriyorum. Bir kağıt kalem alarak bir şey yazmak olur. Yürüyüş yapmak olur. İşte ne bileyim sevdiğim bir arkadaşına kahve içme olur. Evde çay içme olur. Yani yeme içme ilginiz olur. Mutlaka ama mutlaka bir ilgi alanınız olması lazım. Resim, müzik, yürüyüş, spor, aktivite, faaliyet, bunlar olması gerekiyor. Peki olursa ne oluyor, olmazsa ne oluyor? Şimdi arkadaşlar bakın, ilgi alanı insanı kendi alanında geliştirmeye ve genişletmeye yöneliktir. Gelişen genişler. Yani şöyle düşünün. Bir balona hava üflediğimizde balon şişiyor, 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 değil mi? Ama sonunda diyorsunuz ki hocam patlıyor. İnsanız biz. Bizim de ömrümüz bitiyor. Biz de patlayacağız. Ama niye bir balon gibi sönmüş duralım? İlgisi alakası olmayan, bir şeylere ilgi duymayan insanlar balon, sönmüş balon gibidir böyle. Nereye atsan oraya düşer. Ama böyle ilgisi olan, işte resim yapan, müzikle uğraşan, yürüyüş yapan, hobisi olan insanlar genellikle böyle şişmiş balon gibidir. Onu böyle atarsın, bir yere düşmez o. İşte masaya vurur, masadan sandalyeye, sandalyeden yere. Yani onların böyle alanı çoktur. Ama hobisi, böyle bir şeylerle ilgisi olmayan insanların alanı dardır. O yüzden bizim insan olarak önce mutlaka ama mutlaka küçük de olsa bir şeylere ilgi duymamız gerekiyor.
İlgisi olmamak, bir şeylere ilgi duymamak, işte ne bileyim yaptığın bir şeyden keyif almamak aslında seni önce psikolojik, sonra psikolojiye dayalı fizyolojik olarak yıpratmaktadır. Bunlar nasıl oluyor? Şimdi ilgi duymuyorsun, hiçbir şeyden keyif almıyorsun. İşe gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. İşin stresi var, atacak bir şeyin yok. Ot gibi yaşıyorsun. Belli bir zaman sonra kafa doluyor, doluyor ve sonra belirli vücut rahatsızlıklarıyla vücuttaki yaralar, saçtaki dökülme, strese dayalı sivilce. İşte bazı insanlarda şu olur, ya ben 30 yaşındayım ama bende sivilce çıkıyor. Stres. Ya ben işte saçımda çok yara çıkıyor. Stres. Ya işte ben yemek yiyorum, keyif almıyorum. Geziyorum, keyif almıyorum. Stres. Şimdi o yüzden ilgi alanımız olursa işte çalışıyorsun, işin bitiyor, evine geliyorsun. Bir şey ilgi alanındır. Nedir mesela? Resimdir değil mi? İşte resim çiziyorsun işte. Resim çizerken kafan boşalıyor. İşte yürüyüş yapmak. Yürüyüş yapıyorsun, kafan boşalıyor. İşte müzikle uğraşmak. İşte çalıyorsun. Kafan boşalıyor. Stres atıyorsun. İşte ne yapıyorsun? İşte kafeye gidip arkadaşlarla çay içmek. Bu bir ilgi alanıdır. Yapıyorsun, kafa boşalıyor. Çalışma bitiyor. Stres bitiyor. O yüzden küçük de olsa bakın çok ulaşılamayacak absürt boylarda demiyorum. Yani uçağa bin uç. İşte 300 bin ver, 3 milyon ver, Maldiv'e git, şunu yap, bunu yap demiyorum. Yani yürüyüş yapmak bile insanı bazen zihinde çok güzel bir yolculuğa çıkartabilir. Bu yolculukta da insan kendi çemberi etrafında dönerken kendini geliştirebilir ve çok mükemmel bir insan olabilirsin. Resim çiziyorsun mesela. E hocam nasıl geliştireceğiz yani ilgi alanımız bu. E biz bundan ilgi duyuyoruz ama yaparken nasıl geliştiriyoruz kendimizi? Fark etmiyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Patates çiziyorsun. İlk çizdiğinde patates yamuk oluyor. Bir dahaki çizdiğinde patatesin bir kısmı eksik oluyor. Diyorsun ki lan oğlum ben bunun daha iyisini yaparım oğlum. Vallahi daha iyisini yaparım. Bir çiziyorsun kabak gibi böyle kalıp gibi patates oturuyor. Sen aslında önce kendini geliştiriyorsun. Sonra el becerini geliştiriyorsun. Ve bunları yaparken streslerden arınıyorsun. Çünkü niye? O patatesi çizmek için bir odak noktan var. Ona odaklandığın için kendi kafandaki düşünceleri Siliyorsun. Artık tamamen patatese update oluyorsun. Patatese güncelleniyorsun. Sürekli güncelliyorsun onu. Nasıl yaparım? Yuvarlak yapsam lan yumurtaya benzedi. Düz yapsam öyle oldu. Geliştiriyorsun. O yüzden ilgi alanımız, işte yürüyüşte nasıl geliştirebiliriz? Yürüyüş de aslında bir spordur. İşte bugün 500 metre, yarın 1 kilometre, öbür gün 1,5 kilometre. Sonra bir bakıyorsunuz 10 kilometreyi artık yürüyüp geliyorsunuz. Ve size daha ilginç bir şey söyleyeyim. Artık böyle bir yere giderken araç da kullanmıyorsunuz. Lan bir bakıyorsunuz, vay be diyorsunuz. Eskiden ben buraya arabayla gidiyordum oğlum. Şimdi yürüyorum ya diyorsunuz. Ve var ya, böyle bir hava katıyor size. Bir estetiklik katıyor böyle. İşte ben de bazen konuşamıyorum. <laughs> Konuşamamak da bana <laughs> has bir şey. Böyle toparlayamıyorum. İşte estetiklik katıyor size. Ben eskiden buralara arabayla geziyordum. Şimdi yürüyorum. İşte abi ben buradan bir çıkıyorum. Oğlum şuraya gidip geliyorum diyorsun. O diyor ki vay be lan diyor, biz arabayla zor gidiyoruz diyor ya. Ya öyle diyorsun. Onu da teşvik ediyorsun. O yüzden çok büyük maddiyata dayalı olmadan da aslında ilgi alanımız olabilir. Ve bu ilgi alanımız biz fark etmeden, bak altını çiziyorum, biz fark etmeden geliştirerek hayatımıza bir yön verebilir. Bu yön bizlere pozitif bir enerji verir. Bu pozitiflik öncelikle hayatımızdaki bazı gayeler, stresler, yorgunluklar, psikolojik yıpranmaları çok rahat ve net bir biçimde yok edebilir. Bakın arkadaşlar, bunu bir daha söylüyorum. Çok net biçimde yok edebilir diyorum. Yani stresten bir ilgi alanı sayesinde %100, bak tekrar söylüyorum, %100 arınabilirsiniz. Kurtulabilirsiniz yani. Bir şeylere ilgi duyacaksınız. İlgi duyduğunuz şeyden keyif alacaksınız. Keyif aldığınız şeyi geliştirmek için uğraşacaksınız. Her bir geliştirmek için attığınız adımda artık kendinizi daha ileride, daha yüksekte bulabileceksiniz. Bu yüzden sizleri daha net ve daha güzel bir geleceğe yönlendirmiş olacaktır ilgi alanı arkadaşlar. O yüzden küçük de olsa ilgi alanlarımız olsun. Böyle kendimize faydamız olsun. En azından gelişir, çoğalır. Böyle o ilgi alanları işte çoğalır deyince <laughs> yanlış anlaşılmasın. İşte ilgi alanı çoğalabilir. Yani işte sen mesela yürüyüş yaparken işte bakarsın spor aletleri var. Spora binersin, şöyle mekik çekersin, şınav çekersin. Sonra bir bakmışsın artık sporcusun, spor yapıyorsun. Ondan sonra arkadaşına tavsiye edersin. O spor yapar. Artık seninle birlikte yürür. Yürürken sohbet edersiniz. İşte geçmişten, gelecekten bahsedersiniz.
Sohbet ederken keyif alırsınız. Keyif alırken artık o yürüyüş size böyle var ya enerji verir. Dolarsınız böyle oh mis gibi dersiniz be, hava ne güzel dersiniz yani. Ondan sonra o arkadaşını alır, işte onunla tanışırsınız. Hem bakın kendiniz gelişiyorsunuz. Bak spor yapıyorsun, yürüyüş yapıyorsun, vücudun gelişiyor. Tamam mı? Küçük bir ilgi alanı ya. Yürüyüş ya. Sonra arkadaşın geliyor. Tamam mı? Onun da vücudu gelişiyor yürüyüş yaparak. O arkadaşını getiriyor. Arkadaşının arkadaşıyla tanışmış oluyorsun. O arkadaşını getiriyor. Onunla tanışıyorsun. Çevre de genişliyor. Çevre de genişliyor. Bir tane videomun birinde değerlendireceğim arkadaşlar. Çevreyi anlatacağım sizlere. Çevreyle ilgili ayrı video çekeceğim için değerlendirmiyorum. Ama ilgi alanlarınız küçük de olsa, büyük de olsa lütfen bir ilgi alanınız olsun. Onun dışında ilgi alanınız olmazsa dediğim gibi sönmüş bir balon gibisinizdir. Atılan yere tap diye düşersiniz böyle. Ama kendinizi şişirin, bilgilerle doldurun, donatın. İlgi duyduğunuz alanla ilgili araştırmalar yapın. Daha iyi yerlere gelmesi için fikir üretin. Bu alanlarla uğraşan kişilerle sohbet edin. Gerekirse çay için, kahve için, muhabbet edin gibi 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 birçok şeye böyle gider. Ama ilgi alanımız mutlaka, mutlaka ama mutlaka olsun. İlgi alanımızın faydaları bizlere çok şeyler sağlar. Streslerden arındırır, güzel bir çevre oluşturur. Hem de gelişiriz. Böyle yani hem bilgi olarak oğlum çok güzel olur. Yani <clears throat> bilmediğin şeyler öğrenirsin. 500 metre yürürsen atıyorum 70 kalori yaktığını mesela biri der ki abi 500 metre yürüyorsun 70 kalori yakıyorsun. Nereden biliyorum? Şu uygulamadan. Uygulamayı indirirsin. 1 kilometre yürüdüğünde şu kadar kalori yaktığını öğrenirsin. Ondan sonra onu birine tavsiye edersin. Bakın bilgi o kadar güzel bir şey ki kendimizi geliştirmek ve geliştirme yönünde gidersek, hem genişler hem de geliştirirsek, genişlemek çevre açısından, geliştirmek bilgi ve beyin açısından uğraştığımız, ilgi duyduğumuz alanlarımızı kesinlikle ama kesinlikle geliştirmemiz gerekiyor. Bu gelişim sayesinde çok daha iyi yerlere gelebileceğimize inanıyorum arkadaşlar. Ve son bir şey söyleyeceğim kapatmadan videoyu. Hem ilgi alanınız olursa iş hayatınızda, eğitim hayatınızda, arkadaşlık hayatınızda biraz daha böyle pozitif oluyorsunuz. İşte neden? Arkadaşsınız, işte gündüz gezdiniz, dolaştınız veya eğitimdesiniz, işte gündüz okudunuz, okul vardı, teneffüs bilmem ne oldu, bitti, eve geldin. İlgi duyduğun bir alan var, onu yapıyorsun. İşte müzik yapıyorsun mesela. Geldin eve baba, aldın sazını, gitarını eline. Tararam tam tararara tararam, tararam tam tararara tararam tam tam, tem tararara tararam tam tam. Çalıyorsun mesela. Sonra bakıyorsun ki kendi stresinden arınmışsın.
Ve ertesi gün eğitime, okula tekrar gittiğinde sen daha böyle dinç oluyorsun. Dinç oluyorsun. Çünkü uğraştığın bir şey var, bir çaba var, bir kendini geliştirmek için kurduğun bir ilgi alanın var. Bu alan dahilinde kendini ilerletiyorsun ve çok daha iyi yerlere gelebiliyorsun arkadaşlar. Aslında ilgi alanı birazcık da günün, gündemin yoğunluğundan sıyrılmak, onlardan biraz daha böyle kurtulmak demeyeyim de arınmak gibi bir şey. Yani böyle rahatlama seansı gibi düşünün. O yüzden küçük de olsa bir ilgi alanımız olsun değerli, kıymetli dostlarım. Ben hepinizi saygı, sevgi, muhabbet ile selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ya böyle çok güzel videolar çekiyoruz, konuşuyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun, beğenileriniz geliyor, yorumlarınız geliyor da bir sürçülisan ettiysek, istemeden incittiysem, kırdıysam, bir yanlış bir söz söylediysem hepinizin affına sığınıyorum. Affola diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Böyle güzel ilgi alanlarınızın bütün kötü enerjilerinizi yok ettiği, ilgi alanlarınızın sizleri hem bilgi hem birikim açısından geliştirdiği, genişlettiği, çok güzel, iyi, pozitif, fıkır fıkır, şıkır şıkır zamanlara sizleri emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun değerli kıymetli dostlarım ve ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.